Bugün şöyle değişik bir yerdeyiz. Güzel boy bir girida. Çok güzel bir girida aldık. Aha! Geldi. Oo! Burası benim için aslında balık olsa harika bir mera olabilir. Çünkü güzel bir balık aldık. Sırtıyla. Valla balon gibi de asılıyor ama balon değildir herhalde. Sırtıya da gelmez ya. Bakalım ne geliyor. Bugün kepçemi de unutmuşum. Bak kepçeyi unuttuk ya. Balık geldi. Güzel kafa atıyor bu arada. Çok güzel kafa atıyor. Neysin sen? Fena kafa atıyor. Haydi göster kendini. Ne basıyor ya? Ya bak şimdi. Palamut falan mı acaba bu? Balon mu? Ne? Ne olabilir abi? Balon tabii ki. Ne olabilir? Dostlar günaydın. Hava çok güzel. Deniz çok güzel. Dalga sıfır. Ölü dalga sıfır. Rüzgar yok. Yani şartlar balık tutmaya elverişli. Demin kocaman bir tane balon aldım. Ee, yani filemi getirmeyi unutmuşum. O yüzden griple alırken şeyi kaçtı. Neyse ki sahtemi götürmedi. Ona sevindim. Ama o yani alıkoyamadık balığı. Öldüremedik. Çok büyüktü.
Yani sırtıyla yakalamamıştım bir balonu, onu da yakaladım. Başta dedim herhalde yani su üstünden de gelmez, takip etmez. Genelde dipte oluyor balon ama hayvan aç olunca işte hiç fark etmiyor. Şöyle kıyıdan kıyıdan ilerliyorum. Belki sargoz gelir. Büyük balık girdiyse büyük balık gelebilir. Şu kayalıklara bir gelelim bakalım. Burada çok bir şey beklemiyorum da. Ama belli de olmaz tabii. Size daha önce bahsettiğim bir Rus vardı, dalgıç olan. Ee, geçenlerde onu yine gördüm. Muhabbet ettik biraz, biraz Türkçe öğrenmiş. Ne oluyor burada falan dedim. Akya dedi. Güzel akyalar oluyor dedi. Ama oradan bir türlü akya alamadım. Yani benim konuştuğum gün yok dedi. Şu anda yok dedi. Bugün göremedim dedi. Ama akya oluyormuş burada. Neyse bir gün tutarız. Elbet bir gün <laughs> denk gelir yani. Şurada deniz daha sakin. E, renginden belli. Burada da sakin de orası tamamen havuz gibi muhtemelen şu anda. Bugün bayağı bir sırtı deneyeceğim arkadaşlar. Sırtıdan çok çabuk vazgeçiyorum. Genelde jigle balık, büyük balığı jigle aldığım için ama hiç belli olmaz. Aslında biraz ısrar etmek lazım. Bugün böyle sırtı üstüne gideceğim genelde. Hem de biraz spor olsun, böyle sürekli bir pedallayayım istiyorum. Vallahi şu işe başladığımdan beri fitleştim. Şey olur ya böyle hani e, spor salonuna yazılırsınız ya da evinize alırsınız mesela bir tane koşu bandı. Önünüze televizyon ya da işte YouTube'dan falan bir şey açarsınız. Spor yaptığınızın farkına varmamaya çalışırsınız falan böyle hani. O, o mevzuatta daha da iyisi oluyor böyle. Çünkü zaten sevdiğiniz bir şey, hobiniz. E, o arada kalori de yakıyorsunuz. O yüzden çok keyifli oluyor. Yavaş yavaş kayalık bölgeye gelmeye başladık. Bir tane balıkçı var kenarda. Arkadaşlar deniz çok güzel ya. Mükemmel deniz. Ne olur bugün bozmasın da şöyle bir takılalım buralarda. Ya deniz böyle olduğu zaman balık gelmese de ben tad alıyorum açıkçası. Aha balık aldık. Bakalım ne geliyor. Muhtemelen lokum ya. Ufak ufak kapatmalar olduğuna göre.
Aynen. Yok. Aa. Çok küçük bir grida arkadaşlar. Dur fıstık, dur dur salacağız seni, dur. Dur. Ya balık tutucum bozulmuş. Şuna baksanıza. <laughs> Çok güzel. Salalım bunu. Çok güzelsin be. Hadi git bakalım. Hoppa. Lahozların şeyi başladı, yasağı başladı bu arada. bir Haziran'da. O yüzden ne yakalarsak salacağız zaten. Ya bu konuda açıkçası ben duyarlı olmak istiyorum. Kimisi arkadaşlar yakalıyor, alıkoyuyor ama videoyu çekmiyorlar mesela. Bence yanlış. Ya benim bu kanalda hiçbir zaman böyle bir şey yap. Gerçi yapsam da haberiniz olmaz da vicdani olarak emin olun yapmayacağım. Yapmayacağımı bilin yani. <coughs> Şurada beş kilo, altı kilo, yedi kilo da gelse ya o küçücük olmasına rağmen ne biçim şey yaptı, başladı kafa attı. Bu büyüyecek, kocaman olacak bu. Ya deniz mükemmelsin. Gazipaşa Denizi'ni, yani niye bu kadar seviniyorum biliyor musunuz? Gazipaşa Denizi'ni bu şekilde bulmak çok zor. İnanın bana çok zor. Ayda belki bir defa iki defa oluyor yani şu. O da nasıl diyeyim, hani işe denk gelmezse. Zaten genelde işin kuralıdır ya. Ne zamanki işiniz olur, işe gidersiniz. Hafta sonu biter mesela, pazartesi ya da salı, neyse. İşe gidersiniz. Deniz çok güzel olur. Hafta sonu bozuk olur. Rüzgarlı olur. Balık olmaz. Haksız mıyım? Altın kayalık, o yüzden her an her balık vurabilir arkadaşlar burada.
Hani sahtem biraz küçük ama bu sahteyle ben kocaman balık gördünüz yani, kocaman balon geldi. Torik aldım. Aynı boy, aynı boy sahteye. O yüzden balığın iştahlı olması yeterli benim için. Gözü kara bir şekilde geliyor hayvan zaten. Kiminiz videoları tam izliyor, kiminiz videoları tam izlemiyor ama ben tam izliyor olanlara sorayım. Özellikle teknede e, belki hani sırtı avı yapanlar vardır. Ya da kanoyla ya da velibotla, bilmiyorum. Mesela popper deniyor musunuz sırtı avında? Mantıklı mı? Hiç denemedim. Ben burada popper'ın iş yapacağını düşünüyorum ama ne bileyim hiç de denemiyorum. Bir geçenlerde birkaç kere denedim de. Popper'la ben balık da alamadım kıyıdan. Yani neyse. Ya tabii bu denemediğim için üç beş deniyorum, bırakıyorum. Jig'i denediğim kadar denesem eminim alınır da. Ama sırtı avında ne kadar mantıklı? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim ya bunu. Hani deneyeyim ona göre. İnsan böyle bildiği yöntem kullanıp zaman kaybetmek istemiyor. Saat tam balık saati çünkü. Valla bir şey değil mi? İnsanın böyle dalga az olunca jig yapası geliyor da yok, bugün bu işe zaman ayıracağım ben. Şöyle bu saatlerde biraz gezelim. Ya Baraküda yerine yakın olsam Baraküda kesin alırım da çok uzak arkadaşlar ya. Oraya kadar ölürüm yani, oraya kadar <laughs> gidene kadar. Kamış balıkçıları geliyor yavaş yavaş. Geçen gün buralarda sargoz aldım. Yine yapışabilir. Evet, aldık. Aldık, bakalım ne aldık. Bu arada bu lokum değil. Artık <laughs> lokumla kıyaslıyorum abi her şeyi. O kadar lokum çektim ki. Yine bir sargoz olabilir. Ya da yine bir lahoz mu? Şu an saldı kendini, çekmiyor. Lokum musun ya? Suyun üstüne çıkmış.
Aa, siz çoğalmışsınız kıyıda. Bir tane daha geldi arkadaşlar. Ne büyüyecek plaka girdi değil mi? Bu çizgili olan plaka girdası oluyordu değil mi? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar sabah saatleri şöyle çok güzel bir lahoz geldi. Daha minik yavru bunlar. Tabii bu şu anda av yasakları da başladı. Büyük de yakalasak salacağız ama normalde de salıyoruz bu boyları. Herkese rast gelsin. Çok güzel deniz bugün. Evet, gel bakalım. Sana zarar vermeden. Heh. Çok güzelsin. Arkadaşlar çok güzel balık ya. Çok tatlı da. Haydi bakalım. Hoppa. Bunlar kıyılarda çoğalmış. Güzel. Siz bol bol üreyin, çoğalın. Lazımsınız bize. Evet. Kıyıdan devam. Üçüncü balık ama elde var sıfır. Şurada bir karışıklık var. <laughs> Aşağıda balık olabilir. Girdap yapmış. Aynen. Ya büyük balık var ya suyu var. Şöyle kıyı boyunca gidelim biraz. Neredeyse kendinin üçte biri kadar maket ha. Ona rağmen balık saldırıyor. Boyunu oranla. İşte bazen balığın ağzına atarsın gelmez. Bazen de kendi kadar sahteye gelir. Balığın iştahlı olduğu saatler. Bir de yavrular şimdi bunlar. Kayanın arkasına gitsem mi acaba? Hadi gidelim bakalım ya. Yazılı oynağı falan görürüz belki. Oraya yazılı gelebiliyor. Arkadaşlar ben büyük maketi takacağım biraz. Şuralarda biraz deneyelim. Kayalığın oraya gidiyoruz çünkü baraküda falan da gelebilir. Biraz büyük balığa oynayalım. Kamışımızı test edelim.
Sahtemiz bu. Bu sahteyi şu an bunda kullanmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Mantıksız olduğunu biliyorum. Yani bir yere kadar. Şimdi buna gelecek olan balıkta heyecanlanabiliriz artık. Oo! Arkadaşlar çok güzel bir balık aldık. Bunlar hep fileyi getirmedim diye değil mi? Çok güzel asıldı ama şu an bıraktı kendini. Ne olabilir ki buna gelen? Şöyle döneyim siz de görün. Çok güzel bastı. <coughs> Küçük değil bu arada, balon da değil. Çok büyük de değil. Bakalım neymiş. Şu an basmıyor, bıraktı hayvan kendini. Suyun üstüne çıktı, ne bu? Balon musun? Aa, sen sen çok güzelsin. Sen harikasın. Arkadaşlar, boya bakar mısınız? Şunun boyuna bakar mısınız? Arkadaşlar sırtıya devam. Çok güzel bir giride geldi. Çok güzel. Yavrulu iki tane daha yakalamıştım bundan önce. Şimdi bu geldi. Şöyle sahteyi de göstereyim. Şimdi bunu da salacağız. Bu arada elimle tuttuğu için, tuttuğum için e, salışlarını gösteremiyorum. Ama videosu gelecek. Videoda saldığımı göreceksiniz zaten. Dediğim gibi şu an av yasağı var. Harikasın ya. Çok güzel. Çok güzel. Geçen yakaladığımın küçüğü arkadaşlar. Züber sanıyorum. Boya bakar mısınız? Çok güzel. Haydi bakalım devam. Biraz geri gidip tekrar buradan deneyeceğim. Ya bugün denizin güzelliğinden belliydi benim ne olacağı. Şurada bir yerde bir kaya var. Yani ona çarpmak istemiyorum ama kıyıdan da gitmek istiyorum. Şöyle güzel bir şey gelse, alsa kalamayı götürse, bir heyecan yaşasak. Sahteyi büyütür büyütmez balık da büyüdü.
Bugün yakala bırak günü mü olacak bakalım. Normalde buralarda yazılı oynakları falan çok çılgın olurdu ya. Çok gitmeyeceğim. Şu kıyıyı dolaşıp geri döneceğim. Şu kayaların yanından. Çünkü geçen burada çok büyük bir balık gördüm yine. Şu suyun üstünde gördüm. Neydi bilmiyorum. Geçen gün böyle çekmedim. Döneyim dedim. Biraz da dar döndüm tabii, benim hatam. Pervaneye karıştı. Bir ton onunla uğraştım. İpim gitti falan vesaire. Şu güneş tam yüzünü göstermeden bir tane büyük balık alayım istiyorum. Çok güzel geliyor bu arada suyun üstünden. Neredesiniz balıklar? Haydi gelin artık. Haydi. Kolum da ağrıyor bazen şey. Sahte, büyük sahte olduğu için ağır geliyor. Sanki kurşun atmışım gibi. Bir yarım saat takılayım, güne çıktıktan sonra jige gideceğim. Yarım saat, bir saat dolanırım şu. Bir kere daha git gel yapayım anca zaten. Ama buralarda balık yapışması lazım ya. Yani nasıl balık olmuyor? Ben balık olsa dayanamayacağımı düşünüyorum bu sahteye. Büyük sahteyle kıyıyı hiç dolaşmadım. İlk defa şurada taktım. Onda da balık aldım. Bakalım tüm kıyı şeridini bir gezelim. Kayaların bittiği yere kadar. Biraz popper atalım ya. Bir popper deneyeyim bakayım. Şuralarda avcı balık falan gelmiştir. Belki kıyıdan dönüyordur derinlere doğru. Mantıklı ama oynak olmayınca olmuyor. Güneşe arkamı dönmek istiyorum çünkü sudan yansıması gerçekten çok rahatsız edici oluyor. Laps yapışıyormuş bir şey. Aksiyon çok güzel bu arada. Başarılı. Kıyıda yapalım ya. Kıyıda vurur belki.
Yine sırtıya geçiyorum. Açığa geldim. Biraz jig, biraz jig yaptım. Kenarlarda biraz attım. Sırtıyla biraz daha devam edelim. Bir yarım saat daha şöyle bir dolaşacağım arkadaşlar. Kamerayı kapatıyorum. Eğer gelirse açacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, jig yaparken bir şey aldım. Bakalım neymiş. Hafif kafa atıyor ama. Acaba küçük bir lahoz mu yine? Lokum galiba. Lokummuş. Ya kamerada ben montaj yaparken izliyorum bu arada. Bu lokumların bazıları ciddi büyük oluyor ama kamerada çok belli olmuyor, anlaşılmıyor. Bazılarınız eminim diyordur ki ulan küçücük balık yakalıyor, iri boy falan diyor diyorsunuzdur. Çok güçlü balık bu arada ya. Lokumlar. Şuna bak, zapt edemiyorsun. Bunu alacağım bu arada. Şu boyunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ya bakın. Bir karış. Tam bir karış. Ya şöyle var. Bunu biraz su atacağım ben, güneşte kurumasın. Ön tarafı livar gibi kullanıyorum. Aa, balık aldı. Bu ne? Bıraktı. Neydi acaba? Tüh, balon gibiydi gerçi ama. Öylesine çekerken geldi suyun üzerinden. Sevgili arkadaşlar, belly botla yaptığınız, ya beni genelde belly botçular <laughs> takip ediyor. Çok fazla kanocu yok. O yüzden direkt ona yönelik konuşayım. Belly botçular e, böyle hafta sonu falan av yaptığınızda eğer paylaşırsanız beni etiketleyip, tabii profiliniz gizli olunca ben göremiyorum.
Profilinizi gizli yapmamanız lazım. Ee, ben memnuniyetle hikayemde paylaşırım, mutlu olurum. Enerjiniz buraya kadar geliyor çünkü. Çok keyifli bir iş. Dediğim gibi etiketlerseniz, profiliniz de açık olursa ben memnuniyetle paylaşırım. Her zaman da beklerim, çok mutlu olurum. Herkes de bu keyfi görmüş olur. Sizi görmüş, tanımış olur. Ben de buna vesile olmuş olurum. Huu. Kefalleri görüyor musunuz arkadaşlar? Koca koca da ya, iki karış falan. Evet sevgili arkadaşlar, bir avın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel balıklar tuttuk. Tek üzüntüm balonu alamayışımız oldu. Ya o da yine benim eşekliğim. Filemizi almadık yani. Almam lazım artık şu fileyi. Her av almam lazım. Dün eve evde yıkayayım dedim, bıraktım. Sabah da unutmuşum. Neyse, sağlık olsun. Canınız sağ olsun. Bir sonraki ava kadar kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Hoşça kalın.